Good afternoon. Welcome to the Detroit Experience.
İyi akşamlar arkadaşlar. Detroit Become Human serimiz devam ediyor. onuncu bölümdeyiz. Şöyle bir bakalım.
Accessing the story chart.
En son nerede kalmıştık? Evet. Yuvada kalmıştık. Jericho bölümünü oynamıştık. Markus'la gemiye yetişmiştik. Jericho denilen yer aslında bir gemiymiş. İçinde bulunan androidlerle tanıştık bir önceki bölümde. Şimdi Yuva adlı bölümü oynayacağız. Evet arkadaşlar, hazırsanız, yerinizi aldıysanız serimiz devam ediyor. altı Kasım iki bin otuz sekiz saat on beş sıfır iki. Connor'la oynuyoruz.
Oh, hey! Hey, Hank, how you doing? Same old shit.
Teğmen Anderson'la barış.
Plastic with you? Only temporary.
Evet, bayağı zorlu bir diyaloglarımız oldu önceki bölümlerde. Bir türlü e, arkadaş olamadık.
Hey, listen, I got a shit hot tip for you. Number
Etrafa bir bakalım.
five in the third. I think that split.
Konuşmadan önce şu tarafa bir bakalım.
Philly's one hell of a chess.
Farklı diyaloglar, farklı şeyler görebilir miyiz?
Last shit hot tip you gave me sent me back a week's wages.
Come on, this is different. It's a hundred percent guaranteed. You can't go wrong.
Yeah, right. <laughs> All right, I'm in.
Damn straight. Hey, you won't regret this.
Uh, what is your problem? Don't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle.
<laughs> Özür dile, ortaklar, uzlaş, olayları gözden geçir. Ee, uzlaş diyelim.
I think our relationship got off on the wrong foot. We should forget what happened and start over. What do you say?
Look, they sent me a piece of plastic for a partner, and I'm dealing with it. But if you think we're gonna be buddies, you're as stupid as you look.
Hayda. Bu Hank'le nasıl arkadaş olacağız acaba ya?
There you go. Ah.
E, Hank Anderson. Abi bunlara niye bakamıyorum? Tarama çıkmıyor G. Allah Allah. Allah Allah. Baga mı girdi? Ne oldu arkadaş?
Gary, I'm starving.
<laughs> Abi işte üstünde duruyorum. Allah Allah.
Don't leave that thing here.
Huh, not a chance. Follows me everywhere.
Allah Allah, enteresan.
See?
Kumar, alışkanlık, bedava yemek, afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun diyelim.
Enjoy your meal.
Thank you.
Hmm. Alışkanlıkları soralım.
Do you eat here often?
Most days. Gary makes the best burger in Detroit.
Ee, Connor hakkında Hank ve Androidler, aykırılar. Hank ve Androidleri soralım.
Can I ask you a personal question, Lieutenant? Why do you hate androids so much?
Abi bu soruyu daha önce yine sorduk ama
I have my reasons.
bir sebebi var diyor ama söylemiyor ya.
Is there anything you'd like to know about me?
Hell no. Well, yeah. Um, why do they make you look so goofy and give you that weird voice?
CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration.
Well, they fucked up.
<laughs> Beğenmiyor adam ya. Ne yapsak beğenmiyor. Aykırılar diyelim.
Maybe I should tell you what we know about deviants.
You read my mind. Proceed.
We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion.
In English, please.
They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
Hmm.
Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before?
Evet, ilk bölüm.
A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her.
So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me?
Gerçek, yalan söyle. Gerçeği diyelim.
I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars.
So what's your conclusion?
İçten, psikolojik, soğuk. Abi içten dememiz lazım.
I think working with an officer with personal issues is an added challenge, but adapting to human unpredictability is one of my features.
Hmm. Hank'le dostluğumuz artıyor. Çok iyi.
I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. We should go have a look. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me.
Hey, Connor! You run out of batteries or what?
I'm sorry. I was making a report to CyberLife.
Uh, well, do you plan on staying in the elevator?
No, I'm coming.
Şüpheliyi sorgula. Asansörde miyiz biz?
Uh, what do we know about this guy?
Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an L E D under his cap.
Oh, Christ, if we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops. Hey, were you really making a report back there in the elevator? Just by closing your eyes?
Correct.
Shit. Wish I could do that.
Kuş tüyleri. Hmm. Burada bir şey yok.
Hmm.
Anybody home? Open up, Detroit Police!
Stay behind me.
Got it.
Aha.
What the fuck is this? Ugh.
Apartmanı incele.
Jesus, this place stinks.
Şüphelinin aykırı olduğunu doğrula. Vay, baya bir inceleyeceğimiz nesneler var.
Well, looks like we came for nothing.
Sürücü belgesi. Fake I D diyor.
The driver's license is fake.
Cool. At least we didn't come for nothing.
Askeri ceket.
R T. Probably initials.
He put his initials in his jacket? That's something your mom does when you're in first grade.
Şüpheli yemiyor. Abi dolap bomboş. Demek ki Android buradaki burada kalan.
<sighs> I need some fresh air.
Şüpheli yabani hayvanlara değer veriyor. Avcı mı acaba? Abi ne bu? Her yerde güvercin var. Oo. Abi burada dokunacak bir şey vardı. Yanlış mı gördüm? Allah Allah. Abi burada dokunacak etkileşim bir şey vardı, kayboldu. Allah Allah. Baga mı giriyor abi? <laughs> Neyse şuradakini inceleyelim.
Ah, Jesus, I hate these things!
Aa. R A dokuz buraya da duvara şey yapmış.
Any idea what it means?
R A nine. Written two thousand four hundred seventy-one times.
Oha.
It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign?
Looks like mazes or something.
Obsesif, kompulsif. Analiz et, bak. Bak diyelim. Numune al.
Real books. I thought I was the last guy in Detroit to
Mavi kan. Tamam abi, Android yaşıyor burada.
keep some. Uh, electronic books, you can't smell the paper.
L E D. Tamam işte, Android burada L E D'i çıkarmış.
Its L E D is in the sink.
Zanlı bir aykırı. Tamam.
Not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons.
Harbi ya, evin içi güvercin dolu ya. İki analiz edecek şeyimiz varmış. Bakalım. Açılmış keçeli kalem. Allah Allah. Ha, bundan duvarı çizmiş anlaşılan. Tahta tabure. Yakın zamanda örselenmiş. Bakalım, analiz edelim. Yeniden oluşturalım. Şüpheli yakın zamanda buradaymış. Aa, düşmüş. Şüpheli oturma odasına kaçtı diyor. Duvara yazı yazıyormuştu. Sonra düşmüş, oturma odasına kaçmış. Zanlı bir aykırı. Tamam, onu bulduk. Gürültünün sebebini bul diyor.
Birds. I can't believe it. This nut job was actually
Metal kanca. Parmak izleri yeni. Sürtünme izi yeni. Oluşturalım bakalım nasıl olaylar gerçekleşmiş.
Çarpmış. Girişe doğru koşmuş zanlı. Düşürmüş tabii koşarken. Bu ne? Şüpheli geldiğimizi duymuş. Ha. Seslenince telaşla düşmüş. Sonra buraya doğru koşmuş. Zanlı hala burada. Oo, yukarı çıkmış.
These fuckers.
Bastır. Abi yukarı çıkmış. Burada. Önce şu karşıya bir bakayım. Heh, analiz et. Abi bu demin kayboldu, göstermedi. Poster köşesi. yüzde yüz geri dönüşümlü kağıt. Urban Farm posteri. Tamam, analiz ettik. Aa, buraya bir şey saklamış. Bunlar ne abi? Bu çizimler ne?
Found something?
I don't know.
Yukarı bakalım şimdi de.
Looks like a notebook, but it's indecipherable.
Ne oluyor lan?
Ah!
Goddamn fucking pigeons! What are you waiting for? Chase it!
Hayda! Abi koş koş koş. Hadi be. Hadi Connor. O siktir. Lan! Abi. Nereye gitti şimdi bu? Aha. Koş oğlum.
Jesus, look at that thing go.
Allah. Nereye? Abi buradan gitmedi mi? As. Abi çok zaman kaybettim. Nerede? Yukarıda. Yukarıda şuradan. Şuradan. Lan nereye? Allah!
Holy shit!
Nereye giriyor bu ya?
Look out! What are you doing?
Hadi lan, nerede bu? Aha. Abi aykırıyı kovala, Hank'i kurtar. Hayatta kalma şansı yüzde seksen dokuz. Abi Hank'i, Hank'i kurtar.
Oh, shit! Oh, shit! We had it! Fuck!
It's my fault. I should have been faster.
Hadi ya, evet ya, çok yavaşlık ya.
You'd have caught it if it weren't for me. That's all right. We know what it looks like. We'll find it. Hey, Connor. Nothing.
Evet, yüzde elli sekiz yuva bölümünü tamamladık abi. Çok aksiyonluydu. Yakalayabilirdik belki de. Hank'i kurtar. Şöyle bir başa bakalım. Böyle yemeniydik. O burada yine etkileşim. Abi o kupalarda bir baga girdi bence. İnceleyemedik. Burada iki tane. Hank'e karşı samimi ol. Altta iki tane var. Bence o inceleyemediğimiz şeylerdi ya. Kahretsin. Burada ne varmış? L E D'i bulduk falan. Günlük bulduk. O sarıyla. Vay. Günlük sarıylaymış. Buralarda. İşte burada bir yol ayrımı var. Ha. Yukarıdan gitmiş. Belki yakalasadık aşağıdan gidecekti. Burada da Hank'i kurtarmasaydık farklı bir son olacakmıştı.
Who are you?
Fugitives. Just like you. My name is Josh.
I'm Simon.
North.
Evet arkadaşlar, şöyle bir akış şemasına bir bakalım. Karar zamanı bölümümüzün adı. Bu, burada bayağı bir değişik kararlar vereceğiz. Anlaşılan Jericho'nun içindeyiz. Hmm. Neyse, menümüze bir dönelim. Ekstralarımıza hemen bir bakalım.
Accessing the Extras section.
Bakalım yeni karakterlerimiz var mı? Evet, bir tane var, alalım. Kimmiş bu? Pedro Abdar. Pedro, Afgan bir baba ve Meksikalı bir annenin oğlu olarak dünyaya geldi. Bu hikayesinin farklı bir hali ve genelde günden güne bazı ufak değişiklikler gösteriyor. Detroit'te doğdu ve yasa dışı kumar, dolandırıcılık gibi basit suçlara bulaşması çok uzun sürmedi. Mizah anlayışını, belli belirsiz aksanını ve bir sonraki at yarışına yönelik tüyolarını takdir eden arkadaşları arasında az da olsa bir üne sahip. Ha. Evet, şuna bakalım. Rupert. Ha, bu işte kaçan adam. Açık alan ve tarım işleri için tasarlanmış. Kişisel meskenlerde peyzaj, bahçe bakımı ve çiftlik ihtiyaçlarını karşılayan bir W B iki yüz modeli. Rupert, Urban Farm Detroit'te şehirdeki binaların çatılarında çalışırken gözleri önünde kazaya kurban giden başka bir androidi görünce birden panikledi. Ona ne olduğunu anlamadan kaçmaya başladı. Tek bildiği önceki hayatına asla dönemeyeceğiydi. Çalıntı parayla sahte kimlik olarak Urban Farm yakınlarındaki bir daireye taşındı. Arkadaşları ile teselli bulduğu binlerce kuşla birlikte yaşıyor. Hmm. Kaçtı elimizden, yakalayamadık tüh. Aa, bir de şu var. Bu ne, güvercin mi? <laughs> Güvercinler. Kaya güvercinlerinden türeyen bu evcil ya da şehir güvercinlerinin ağırlığı sıfır virgül üç ila sıfır nokta beş kilo arasında değişebilirken ortalama yaşam süresi de beş ila on yıl arasında. Teğmen Anderson'da muzdarip olduğu kuş korkusu ornitofobi olarak biliniyor diyor. Enteresan. Evet, başka biyomuz kalmadı. Evet arkadaşlar, onuncu bölümümüzü oynadık. Serimiz güzel gidiyor. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.